Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar Tik Plus'ın hilesini göstereceğim. Takipçi kasma e, uygulamasının hilesini, içindeki gizli bir hileyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu hile sayesinde istediğiniz kadar takipçi kazanabileceksiniz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Tik Plus'ı indirmeyen arkadaşlarımız var ise Play Store'dan tik plus yazıp indirebilirler arkadaşlar. Ben Tik Plus'a giriyorum hemen. Artılı olana basacağız. Tik Plus Fans diye bu uygulama. Bu uygulamaya girdikten sonra hemen başla diyoruz. Buraya kullanıcı adınızı yazın. Ben hemen şöyle bir yazayım. Şöyle evet, hesabım bu arkadaşlar. Hemen devam et diyorum. Böyle devam ettim. Şimdi Şimdi buraya girdik arkadaşlar. Buradan ee, hemen bir hile yapalım. Şuradan hemen ben bir yıldız toplayayım. Evet, şöyle yıldız, kaç yıldıza, evet yirmi yıldıza beş takipçi diyor. Hemen ben videoyu burada durduracağım arkadaşlar. yirmi yıldız yapınca yine açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yirmi yıldız oldum. yirmi bir yıldızım şu anda. Videoyu duraklatmıştım. Yine başlattım ve yirmi yıldızım şu anda. Şimdi takipçiye geliyoruz. Buradan yirmi takipçi gördünüz değil mi? Bunu sipariş etmeden önce hemen uygulamadan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra TikTok'umuza giriyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bildirimleri bir şey yapayım hemen. Buradan arkadaşlar hemen sağ üç yukarıda üç noktaya tıklıyoruz. Gizliliğe geliyoruz ve özel hesap var. Gördünüz değil mi? En üstte. Bu şu anda ee, kapalı yani. Özel hesap değil benimki. Herkese açık bir hesap. Buradan hemen yine çıkıyoruz. Oraya açık kalıyor. Ee, buradan uygulamamıza giriyoruz. Tik Plus Fans'a. Buradan yirmi takipçiye basıyoruz. Hemen tamama tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra OK diyoruz ve hemen çıkıp arkadaşlar bunu özel hesap yapıyoruz. Ve ikisinden de uygulamaların ikisini de kapatıyoruz. Evet. Şimdi TikTok'a girelim. Şöyle durduracağım ben. Bakalım.
Hemen bakın takipçi gelmeye başladı. Hemen bir iki dakika bekleyelim arkadaşlar. Şu anda saat iki otuz altı. iki otuz sekize kadar bekleyelim beraber. Videoyu durdurmayacağım. Yani inanmayan olur, inanmayan olur diye videoyu durdurmayacağım. Direkt devam ettirişi devam ediyorum şu anda. Evet. Hemen otuz sekiz geç hemen uygulama TikTok'umuza gireceğiz ve kaç takipçi geldiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. İnanmayanlar vardı. Normalde yirmi yıldıza beş takipçi diyordu ama burada istediğiniz kadar çok alacaksınız. Bakalım hemen otuz altı, hala otuz altı geçiyor. Evet, gördünüz. Her bir ben şu anda e, şuradan şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Kanalımdan da Mehmet Karaca kanalım. Abone olursanız da videolarımda like atarsanız da sevinirim. Yani uğraşıyorum arkadaşlar. Size bir şeyler kazandırmak için uğraşıyorum. Umarım yararlı olurumdur. Umarım. Umarım arkadaşlar. Evet, şu anda otuz yedi geçiyor. Bir dakika sonra uygulamamıza gireceğiz ve kaç tane takipçi isteği geldiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve bu sayede siz de istediğiniz kadar takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben ee, hemen tik plus fanımıza girelim, bir şey daha söyleyeceğim. Buradan ben arkadaşlar takipçiye girdim ve buradan yirmi yılda beş diyordu. Ben en düşüğünü aldım bile bile. Ee, bunu isterseniz arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. kırk yıldıza on, ama şunu da yapabilirsiniz. Mesela ben genelde buradan yaptığımda yüz yıldız yapıyorum. yirmi beş takipçi diyor, onu alıyorum. Ee, özel hesaba çekiyorum hesabımı ve buradan en az ama en az iki yüz tane takipçi geliyor bak. yüz yıldız yirmi beş takipçi diyor ya, buradan en az iki yüz tane takipçi geliyor. Evet, otuz sekiz geçiyor arkadaşlar. Hemen TikTok'umuza girdim. Bakacağım. Durduralım şurayı. Kaç bildirim geliyor? yirmi üç diyor. Buradan bakalım kaç takipçi isteği gelmiş. Normalde beşti yani, bakın. Yeniliyorum sayfayı. Yukarıda şurada görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen göstereceğim bir saniye. Ne oldu lan? Ekran dondu ha. yirmi beş arkadaşlar, gördünüz değil mi? Şöyle bir yenilim, otuz üç oldu. otuz dört.
beş, normalde beş tane gelmesi lazımdı ama otuz beş tane, yani buradan elli altmışa kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere. Bunları onaylayıverelim girmiş ki. Evet. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, böyleydi. Şöyle hemen şunları onaylayıp hesabımın gizliliğini kapatacağım.